Merhaba, meme kanseri tedavisindeki güncel yaklaşımların hakikaten geçmişe göre daha iyi sonuçlar elde edilmesinin en büyük nedenleri aslında cerrahide, medikal onkolojide, radyasyon onkolojisinde elde edilen gelişmelerin çok ötesinde. Çünkü biz kanser hastalarına bakış açımız gerçekten anlamlı olarak değişti. Hastanın tüm özelliklerini, tıbbi ayrıntılarını, var olan sonuçları hepimiz birlikte değerlendirerek her hasta özelinde ayrı bir tedavi haritası belirliyoruz. Ve o harita boyunca da hastayla birlikte yolculuğunda eşlik etmeye çalışıyoruz. Ve artık elimizde çok güçlü de veri var ki bu tür bir yaklaşım kişisel olarak bir kişinin belirleyeceği bir tedavi planındansa ortak akılla çok kişinin katıldığı ve çok kişinin altına imzasını attığı bir tedavi planının sonuçları anlamlı olarak iyileştirdiğini biliyoruz. Belki bunun da ötesinde daha önemli bir bulgu ise bu tedavi planında hastanın ilk başlangıçtan itibaren katılımı, onayı, hastanın o kendi yapacağı yolculuğun baştan haritasını bilmesi, buna inanması, bunu desteklemesi de hem hastanın tüm o tedavi yolculuğundaki direncini ve tedavi uyumunu anlamlı olarak iyileştiriyor. Hem de bu tedavi sayesinde elde edilebilecek sonuçların daha uygun olmasını, daha iyi sonuçlar elde edebilmemizi sağlıyor. Biz de Anadolu Sağlık Merkezi'nde her hafta Perşembe sabahları medikal onkoloji, radyasyon onkolojisi, genel cerrahi, nükleer tıp, patoloji, beslenme diyetisyen, psikiyatri, vaka yöneticimiz, navigasyon hemşiremiz birlikte oturup hasta özelinde bu tedavi politikalarını tartışıyoruz ve hasta için en doğru kararı vermeye çalışıyoruz. Ayrıca hastaların ötesinde kurulumuza ya da merkezimize aslında başvuran, dışarıdan ikinci görüş isteyen kişilerin de tüm ayrıntıları bu toplantıda tartışılarak en uygun yol haritasını birlikte karar vermeye çalışıyoruz. Sağlıklı günler dilerim.